Adımı raple tak bir dinle, adım adım ilerledim ve istediğim yerdeyim ve istediğin yer tam dibimde. Size yer yok, size bir şok. Yaşım seksen olsa bile buradayım ve gitmeyeceğim rap.
Hey hey hey, bir dakika moruk. Bir dakika. Senin zirvede olduğun yerde lider benim. Bunu aklından koy. Yaşın seksen olsun, bilmem elli olsun, bilmem üç yüz otuz üç doğumlu ol. Beni ilgilendirmez. Sadece dinle. Saygısızlığa lüzum yok. Dediğim gibi herkes haddini bilecek. Burası Diyarbakır adamım. Aksaray'a benzemez. Sevgi ve saygılarla öptüm sizleri. Lan amına kodum ulan. iki bin on bir Mersin, Diyarbakır, Amed, Mezopotamya, Rap operasyon. Amına koyarım lan adamın. Represyon abisi beni bir dinle. O bok flopuna bana hiç gülme. Eskilerden olsan bile ne yazar. Yeni nesilde ben yani Efecan var. Yaşın olsun otuz, yaşın olsun otuz bir, yaşın olsun seksen, ben ilgilendirmez. Benden büyük varsa o da Allah. Hadi güle güle koçum sana yallah. Yeni nesil başladı ve en üstte bir ben varım. Yanımda arkadaşlarım ve değerli dostlarım. Laflarım ağır gelir size, aman aldırmayın. Ben mikin başındayım, hadi gocunan disatsın. Ben ortalıkta yokken oğlum bak neler değişti. Zirve benim elime geçti, herkese tebrik etti. Alem Efraz abime saygılar ve sevgiler. Aksaray'ı bozandır represyon gibi ibneler. Rahmetli Jackson'da evet geçirdi mutasyon. Ölümünün nedeni ise çok tuttuğu mikrofon. Ben mic'ını alıp bir çek, hafiften saksafon. Biz yaparız adamın önünde mastürbasyon. Bilinçaltı olmuşsun, ileride kalır geri. Sekseninde görmüşsün, sen de kendi kendini. Diyarbakır lan bura, rapin savaş merkezi. Ben rapimde birinci, rap aleminin lideri. Rapinde efendi oldum abisi, flow farkı bu var her cinsi. Bana kafa tutan adamın götüne korum. Felek slow.